Göksun Belediye Başkanı Hüseyin Coşkun Aydın, Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişci ile birlikte bir dizi programlara katıldı. Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan çadırda gerçekleştirilen halk buluşmasında konuşan Başkan Aydın, ilçesindeki son durum hakkında bilgiler verdi.
Depremde hep beraber çok zorluklar çektik, beraber yaşadık. Biz belediye olarak ilk deprem saatinden itibaren bugün dahi 120 personelimiz, 38 makinamızla birlikte koordinasyona destek vermeye devam ediyoruz. Bundan sonraki süreci de takip edeceğiz. Biz 73 mahalle, 103 de mezradan ibaret, 176 farklı yerleşim yerinden ibaret olmakla birlikte diğer ilçelerimiz veya diğer yerleşim yerleri gibi sadece merkezde değil, 176 yerleşim yerinden 150 yerleşim yerinde bila istisna yıkık yaşadık. Şu anda da ağır hasarlı binaların kaldırılmasıyla, enkazlarının kaldırılmasıyla ilgili Sayın Valimin koordinatörlüğünde çok ciddi bir çalışma devam ettiriyoruz. İnşallah bunları da bir an önce temizleyerek devletimizin gücü ve hükümetimizin yapacağı program kapsamında belirli bir takvimde inşallah hemşerilerimizi geri tekrar kalıcı konutlarına kavuşturmayı hep beraber hedefliyoruz.
Daha sonra seçim bürosu açılışına katılan Başkan Hüseyin Coşkun Aydın, Göksun olarak partimize her zaman olduğu gibi 14 Mayıs'ta da desteğimiz tamdır, dedi.
Bugün Allah'ın izniyle inşallah 14 Mayıs'ta yapacağımız seçimlerin irtibatı güçlendirme ve seçimlerden zaferle çıkabilme adına irtibat büromuzun hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Tekraren Sayın Bakanımıza ilçemizi teşriflerinden dolayı saygılarımı, hürmetlerimi arz ediyorum. Allah'ın izniyle inşallah bu mekanda tekrar zaferimizi de kutlamaya hep beraber muvaffak olalım diyorum Cenab-ı